Yine asit ve bazlarla ilgili küçük bir deney yapacağız. Deneyimizde sülfürik asit, hidroklorik asit ve amonyak kullanacağız. Bunlarla ilgili turnusol kağıdı e, ve fenolftalein ile ilgili küçük bir deney yapacağız. Öncelikle şuradan bir turnusol kağıdı alıp acaba asitler ne renk yapıyor, bazlar ne renk yapıyor görebiliriz. Şöyle bakıyoruz. Bunu hidroklorik asitle daldırıyoruz. Yakından bakarsak bakın rengi pembemsi, kırmızımsı. Bunu aynı kağıdı amonyağın içerisine beklettiğimizde renk değişimi fazla olmadı. Hemen başka bir kağıt deneyelim. Şuradan mavi bir turnusol kağıdı alıyoruz. Mavi, pardon, kırmızı turnusol kağıdı alıyoruz. Kırmızı turnusol kağıdımızı maviye çevirmesini bekliyoruz amonyağımızın. Evet. Şöyle beklettiğimizde bakın rengi maviye döndü. Gözlemlediğimiz gibi. İşte bu da bize şöyle koyalım. Bunu da şöyle koyalım. Ee, asitlerin turnusol kağıdını kızarttığını, bazıların mavi yaptığını, yani anam kızartır babam morartır diyebiliriz. Sonra fenolftalein damlattığımız acaba ne olacak? Şöyle fenolftalein var. Mesela hidroklorik asit damlatıyoruz. Renk değişimi göremedik. Amonyağı damlatıyoruz. Yakından bakarsak amonyağımıza, bakın amonyağımız gördüğünüz gibi pembe bir renk aldı. O halde nedir? Fenolftalein bazlarda pembe renk verir. Asitlerde renk değişimi olmaz. Şimdi ikinci bir deney yapacağız. Evet, şimdi de burada bir çaput parçası, bez parçası var. Acaba sülfürik asitin içerisine bunu soktuğumuzda ne olacak? Asitlerin tahriş edici etkisine bir örnek olacak mı? Bakalım. Şöyle. Evet, şimdi de çaputumuzu şöyle bir batıralım ve bekleyelim. Acaba çaputumuz ne olacak? Şimdi yakından bakarsak, böyle biraz yaklaştıralım. Kameraman arkadaşım Zeynep. Baktığınız gibi, gördüğünüz gibi bakın çaput şu an sanki yanmış bir plastik gibi eriyor.
Bakın eriyor. Resmen eriyor. Yani şuralara bakarsak bu artık şöyle elimi vurduğumda bakın yani çabutun böyle yırtılmaması lazım. Bakın burası sağlam ama burası yani sülfürik asitle tepkimeye giren kısmının gördüğünüz gibi eriyip yani ateşte kalan bir e, plastik gibi eridiğini ve damlayanların bakın plastik çabuttan aktığını görebilirsiniz. İşte bu da bize asitlerin tahriş edici etkisini ispatlayan basit bir deneydir. Tabii ki burada sülfürik asit kuvvetli bir asittir. E, sülfürik asiti biz nerede bulabiliriz? Günlük hayatta sülfürik asiti akülerimizin içerisinde kullanıyoruz. Çok tehlikelidir ve ilk olarak etken maddesi gördüğünüz bezleri, çaputları çok rahat bir şekilde eritip onları tahriş etmektedir. Bunun yanında nitrik asit gibi, hidroklorik asit gibi kuvvetli asitlerimize karşı çok dikkatli olmak gerekiyor. E, çünkü bunlar da özellikle nitrik asit yani kezzap eti çok hızlı bir şekilde tahriş eder ve bu da ölümcül kazalara sebep açabilir. Evet, deneyimiz bu kadar. Teşekkür ediyoruz.